Bir tavuk soyma şey böyle tiftikleme taktiği vereceğim. Şok olacaksınız.
Aa, işte bakın o çok güzel oldu.
Ya belki daha önce görmüşsünüzdür ama gerçekten tam Çerkez tavuğunu yapabilmek adına bulunmuş bir icat.
Aa,
A'dan sonra B gelir. <laughs> Hani hocalar da böyle abartı abartı anlatırdı ya. Şimdi B'ye geçtik. B. Bu çok zor bir şey.
çok zor çocuklar için de.
D. D. <laughs> Hani
Aynen.
Selma Hanım, bir gün bunu öğretir misiniz?
Yani bir sese mesela diyoruz ki çocuğa diyoruz ki o D değil işte. D, D buradan çıkacak falan diyoruz.
e D deyince de mesela I geliyor sonuna.
Aslında I da geliyor ama böyle işte oradan boğazdan özellikle G'de zorlanıyoruz, bu yumuşak G'de.
G.
Aa, böyle ağzımızda şey yapar gibi.
He? Gargara gibi.
Heh, gargara gibi yapıyoruz.
G.
Şekilden şekile giriyoruz yani.
Oluyor mu? Bir dur de de durayım. <laughs> G.
Olmuyor. Böyle. Şuradan vereceksin.
Şaka yapıyorsun yani.
Yo. Aa, çocuğa böyle.
Beşinci harfine G çocuk söylerken su.
Aa. Suyla yapabiliriz tabii.
Hayır.
<laughs> Yapabilirsin sen.
Hayır.
<laughs> Ama
Sence onu bize yaptırırlar mı Zumur? Her şeye heves etme.
gerçekten zor oluyor ama oluyor yani, güzel oluyor. Şimdi bu ses yöntemiyle daha kolay öğreniyorlar. Harfle biraz daha geç öğreniyorlar. Biz biraz böyle öğretmenler şekilden şekile giriyoruz ama sonuç mükemmel.
Bu arada haşladığım pancarlardan da biraz içine atıyorum iki üç küp. Bilginiz olsun. Güzel renk versin diye.
Ha, içine küpten de atıyorsunuz.
Evet, atıyorum.
Tamam.
Tahsin şefim, o suyu koymanın sebebi Gizem Hanım'ın robotunun nohutları kuru koyup bozduğun için kayınvalidesinin sana kızması olmasın.
Şöyle bir eve gittik biz. Nohutu çekerken makinayı bozdum.
Aa, aman diyeyim. Benim makinemi de bozmayasınız.
İşte adın çıkacağına canın çıksın, halik bilmezse malik.
<laughs>
O hoş da öyle bir kelime değil bu arada.
O da olmadı. <laughs>
Neyse, ben bu atasözleri ve deyimlere çalışayım. Osmanlı Türkçesine çalıştığım kadar.
Evet, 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 evet. Aynen çalışıyorum.
En sevdiğiniz atasözü?
Evet, atasözlerini çok severim. Gerçekten çok severim.
En sevdiğinizi sordum.
Çok da kullanırım. <laughs> Bugünün işini yarına bırakma. Bugünün işini yarına bırakma.
Ben de bugün yapıyorum bunu.
Sizinki ne acaba?
Kaz gelecek yerden tavuk esirgemez. Yani benim geleceğim bir evde tabii ki de kek pişecek, poğaça pişecek.
Hmm.
Hayır.
Şefim gerçekten tebrik ediyorum.
Güzel de çok mu koydu? Ne yaptı acaba?
Çok koyduk.
Döktün döktün.
<laughs>
Biz alışkın değiliz ya böyle mutfaklarda çalışmaya. Biz hep sanayi tipli, ankastre şeyler.
Ha, tabii. Şefler öyle.
Tabii.
Sakarım demiyorsun da.
Biri bana bu programa <laughs> sözleşme maddelerini tekrar okuyabilir mi? Ben çünkü yemek yapmaktan çok.
<laughs>
<laughs> Yere dökülen dökmeseydin diyeceksin. Susuyorum o yüzden.
Senin döktüğünü gelip bir de ben mi temizleyeceğim?
Yok tabii ki de estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Tamam.
Şimdi bu biraz küçük geldi.
Evet.
O yüzden ne yapacağım biliyor musun?
İşte biz küçük bir aile olduğumuz için küçük.
Şu pancar olan kaba biraz şundan ayıracağım.
Hmm, biraz dökeceksin.
İki seferde çekeceğim.
Hmm.
Bir de senden leğen alabilir miyim çektiğimi de onun içine koymak için?
Tabii ki, tabii ki.
İşte küçük ailenin küçük eşyaları oluyor böyle. Üç kişilik bir aile olunca işte rondo da böyle oluyor.
Güzel güzel. Gayet güzel. Sadece bunu biraz çekmesi lazım. O yüzden durdurdum.
Hani büyük böyle tencereler, büyük davet yemekleri yok bende.
Atasözünden konu gelince de taşıma suyla değirmen dönmez arkadaşlar. O yüzden bunu bir lütfen bir kepçe yardımıyla <laughs> içine koyarsanız sevinirim. Çünkü yemek kaşığıyla sekizinci kez aşağı.
Kepçe verebilirim.
Yok estağfurullah, hiç zahmet etmeyin. Hiç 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 zahmet etmeyin. Bakın.
Evet, rengi çok güzel oldu gerçekten.
Şöyle gerçekten pembe. Şöyle göstereyim. Daha da pembe olacak. Şunu da çekmem lazım. Hızlıca bunu da halledip hemen dönüyorum. O arada tavuğum da haşlandı sayılır.
Ben size bir kepçe vereceğim ya, dayanamayarak.
Ne yapacağım?
Size kıyamayarak kepçe vereceğim size. Yani içine verdim kepçeyi, evet.
Sonunda verdim, mesaj alındı. Şu kaşığı da artık yeter.
Tamam.
Gidebilirsin.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Şöyle
Ay çok güzel koktu yalnız.
kokar.
Gerçekten çok güzel koktu.
Sarımsağıyla şeyiyle. Ben bu pancarları da içinde değerlendiriyorum. Hem renginden faydalanmak için.
Hı hı.
Oh.
İnanılmaz iştah açıcı bir koku. Zaten yemeği çok seviyorum.
Pancarı sever misiniz? Yani sadece böyle turşu olarak mı yapıyorsunuz? Sonra yemeklerinizde de kullanıyorsunuz mu pancarı?
Hiç yemeklerimde kullanmadım açıkçası.
Kullanın.
Ama evet, bundan sonra kullanacağım.
Pancarlı yemeklerinizde de kullanın çünkü çok da güzel lezzet verir.
Ama çok sağlıklı olduğunu biliyorum, evet. Yani çok faydalı.
Dengeli kullanımda. Ben fazlasını sevmiyorum ama her hiçbir şeyin fazlası güzel değil.
Hı hı hı. <laughs> Ay yani bu da gidecek galiba.
Ne yaptın şefim?
<laughs>
Bizim bu robotlardan çektiğimiz nedir?
Beceremiyorum demiyorsun da.
Bu benlik bir şey değil bu. <laughs> Bir dakika.
Acaba oturmadı mı ya? İçindeki bıçak.
Duman çıkıyor.
O derece.
O sıcak olduğu için. Ter döktüm şurada, dur. Heh.
Ha, oldu oldu. Oturmuyor. Korkuttun bizi.
İnsan şu sesi özler mi? Bunu özlüyorsun öbürünü duyduktan sonra.
Tamam.
Pembe pancarlı çerkez kavuğumuza devam ediyoruz. Bu sırada ben senden suyunu süzmeni isteyeceğim.
Tamam.
Sonra tavuklarımızı dideceğiz.
Hı hı.
Ve onu nasıl didildiğinde hepinize böyle çok güzel göstermiş olacağım. Bu arada bir su bardağı tavuk suyunu da bunun içine girmiş olduk. Hay tavuk suyu pembe mi olur dediniz, pancarlı haşladığım için orada. O şekilde. Bir tane daha kaşık alacağım.
Evet. Ben bir süzgeç vereyim o zaman.
Tavuğunu süzer misin o sırada?
Tabii ki, tabii ki.
Sonra tavuk ditmenin hem de sıcakken çok pratik bir şekilde ditmenin püf noktasıyla geri dönüyoruz. Ben şunları hemen halledip geliyorum.